Arkadaşlar selamlar. Bu videoda Bitcoin analizi yapacağız. Videoya geçmeden önce kanala abone olup beğeni de atarsanız mükemmel olur. Şimdi bakalım neyimiz var? Bitcoin'de yeni ATH'ımız gelmişti. Şuradan görebileceğiniz gibi red yemiş gibi görünüyor arkadaşlar. Şu an bu normal. Şuradaki engulf'a odaklanmanızı istiyorum. Bu engulf'un alıcısı çoktu. O alıcılara bir test verdi fiyat. Aylık mumlara bakıyorum şu an. Sonra üst tarafımızda hala şurada bir likidite var. Açık likidite var arkadaşlar. Oranın ben alınabileceğini düşünüyorum. Oraya fiyat nereden gider? Buradan gider mi? Gayet gidebilir. Şimdi haftalığa bir inelim. Haftalıkta da orası bir imbalance'a denk geliyordu. Fiyat oraya indi ve çok da güzel bir pin bar bıraktı arkadaşlar. Şimdi bu pin bar ne ifade ediyor? Ben alıcılıyım diyor bize. Yani içinde alıcı olduğunu biz anlayabiliyoruz. Şimdi fiyat tekrar o pin bar'a, şu yükselişe test verdiği zaman fiyatın zıplaması lazım, tepki alması lazım. Bizim zaten şu şekilde bir range'imiz vardı arkadaşlar. Deviyasyon seviyelerinde görebildiniz mi? Bu deviyasyon seviyelerinde pozisyon aranabilirdi. Bir iç zaman dilimine giriyorum. Ben aslında burayı gözlüyordum ama şurada bir likidite alınmadı. Fiyata şey yaptım arkadaşlar, işleme girmedim. Likidite alınmasını bekledim. Sonra bir baktım fiyat ayrılıyor. Ne yapıyor bu diye bakayım dedim. GMA grafiğinde orayı temizlemiş arkadaşlar. Dolayısıyla Binance'da da hani diğer borsalarda buranın altına inme ihtiyacı duymadı. Bu şekilde hareketler sergiliyor. Şimdi ne yapabilir fiyat? Bu pin barın testine geliyor arkadaşlar. Şuraya bakacak olursak bakın. Önceden fiyat o likiditeyi almaya çalışmış. Burada gelmiş, bir zıplamış. Bir tane neredeyse güzel bir engulf atmış. Sonra çok daha sert bir şekilde aşağıya kırılıyor. Görebildiniz mi? Şu mumdan bahsediyorum. Bu tekrar yukarıya kırıldıktan sonra arkadaşlar artık dönüşüme uğrayacak. Aslında aşağıya kırıldığı ilk andan itibaren dönüşümdeydi. Yukarıya tekrar kırıldı. Burası breaker oldu. Yani laf uzatmaya gerek yok. Bu breaker arkadaşlar aynı zamanda şu pin barın, o haftalık pin barın ucuzluk seviyelerine denk geliyor. Dolayısıyla işlem aranabilecek bir seviye burası. 60 binin belki bir iki tık altına böyle sarkabilir likidite bulabilmek için. Şurada bir flag limit gibi görünüyor şu yapı. Buraya da bir test verebilir ama şuranın altı biraz kritik. 59'un altı kritik. Ha, şuralara iner, buradan da zıplayabilir, o da olabilir. Tepkiyi kovalamak lazım artık. Fiyat şuraya sert bir şekilde satıcılığı geliyorsa artık bizim işlemi buradan ya da şuralardan da arayabiliriz. Fiyat buraya gelince pozisyon aranabilir arkadaşlar.
Aynı zamanda fiyat tekte buraya gelirse, yani buraları hiç test etmeden, şu geri dönüp bu gapleri vesaire doldurmadan gelirse bir tık temkinli olmak lazım. Yine sert gelirse fiyat alım bölgesine bir tık temkinli olmak lazım. Onun dışında biz ne bekleriz arkadaşlar? Trend doğrultusunda eğer yükseliş gelecekse, yeni bir ATH ya da farklı şeyler gelecekse bu şekilde bir yükseliş bekleriz. Sonra daha yatayda bir çekilme bekleriz. Ama bizim yükselişimiz bu şekilde olur da çekilmemiz, yani fiyat çekilmesi hareketi bu şekilde gerçekleşiyorsa, daha sert, daha dik bir açıda gerçekleşiyorsa arkadaşlar, satıcı daha yoğun olarak da bunu yorumlayabiliriz. En basit momentum yorumlama örneği. Peki bu videoda bu kadar. Şurası da yine önemli bir breaker'dı. Yani burayı da çizebiliriz. Tam da o flag limit'e geliyor. 59.560'lı seviyeler. 60.000 ile 59.500 arası tam böyle pozisyon aranacak seviyeler. Ha, nasıl pozisyon aranır? Peki onu da bir hemen şey yapalım. Yani mesela fiyat geliyor arkadaşlar. Burada bir engulf benim görüyor olmam lazım. Alıcı görmem lazım ki ikna olabileyim. Yani orada satıcının alıcılardan daha az baskın olduğunu benim görmem lazım. Alıcıyı görmem lazım ki pozisyon açayım dediğim gibi. Bunun bir sürü farklı varyasyonu, tekniği var. Kendinize göre bir tanesini geliştirebilirsiniz ama en işlevsel olanlarından bir tanesi, hani fiyat herhangi bir likidite aldığı zaman, ki bu illa bir dip temizlemek zorunda olduğu anlamına gelmiyor. Bir order bloğa da gelebilir. Orada da likidite bulacaktır. Geldiği zaman likidite almaya fiyatın biz sert bir tepki vermesini bekleriz. Hatta şu imbalance bırakmasını da bekleriz. Bu hareket, şu pozisyonu gördükten sonra arkadaşlar, şu yükselişi gördükten sonra çekilmelerde işleme dahil oluruz. Ama fiyat gelir gelmez işlemi açmak gibi bir durum söz konusu bizler için değil. Neden değil arkadaşlar? Çok değil diyeyim. Yani bazı durumlarda açabiliyoruz. Şöyle ki bu hareketi piyasa yapıcı attırır. Dolayısıyla piyasa yapıcının ne zaman işleme gireceğini şu hareketi gördükten sonra, girdiğini bu hareketi gördükten sonra anlıyoruz. Dolayısıyla piyasa yapıcı bu noktadan değil de şu noktadan da işleme girebilirdi. Biz toplum olarak, kitlesel olarak yoğun bir şekilde şurada işlem açmışsak piyasa yapıcıdan önce piyasa yapıcı bizi görüp ne yapacak? Bizi de temizleyecek. Buradan pozisyon açacak. Bizim şu yükselişi görmemiz lazım dolayısıyla. Anlatabildim mi? Bu videoyu da bitireyim. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.